Merhaba arkadaşlar, HELP Demirci kanalına hoş geldiniz. Şimdi size benim güzel bir tane eşyalarımı koymam için kutudan çok basit bir şey yaptım. Kutudan eşya koyma şeyi yaptım. Yani ayakkabı kutusundan eşya koyma şeyi yaptım. İhtiyacım olan sadece bir bıçaktı arkadaşlar. Özel bıçağım. Evet, hemen kutumu getireyim. Bu gündüz yapılmış olan bir şey. Gördüğünüz üzere HELP Demirci yazısını bastırdım. Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen göstereyim. Çakımızı açalım. Evet. Çakımı açtım. Ben şurayı, bir de şurayı, bir de şurayı, bir de burayı kestim arkadaşlar. Kesince gördüğünüz üzere böyle açılıyor. Bir kapak oluşuyor. İçindekileri göremezsiniz. Çünkü bayağı bir karanlık, akşam çünkü. Böyle bir kapak oluşuyor arkadaşlar. Bu kapaktan böyle istediğiniz bir şeyi almak için elinizi sokuyorsunuz ve alıyorsunuz. Buradan alamadığınız eşyaları şöyle açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan alıyorsunuz. Mesela bir şey mi koyacaksınız? Küçük bir şey buraya koyuyorsunuz. Koyamadınız mı? Büyük bir şey. Bundan büyük olacak bir şey koyamazsınız. O da koyamadınız. Büyük bir şey şuraya açarsınız. Buradan koyarsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.